Selamun Aleyküm Nurhan El İşlerime hoş geldiniz. Yine güzel bir modelle sizlerleyim. Bugünkü modelim gerçekten de harika bir model. Kum boncuklu, iki sıralı, muhteşem bir model. İnşallah siz beğenirsiniz. Ee, dilerseniz birlikte modelimize geçelim. İpimi aldım. Sabitledim. Tığ battığını herhangi bir yerinden girdim. İlk olarak bir sık iğne girdim, ardından beş zincir çektim, ipimi aldım. İki sefer tığıma doladım. Bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. dört boncuk aldım. Bu şekilde sabitledim. Boncuğu arkaya alarak tekrar iki zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya girdim. iki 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 kapattım. bir iki üç üç zincir çektim. İpimi aldım. iki sefer tığıma doladım. bir iki üç dördüncü kutuya girdim. iki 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 kapattım. Tekrar iki zincir çektim. dört boncuk aldım. Kapattım. Boncuğu arkaya aldım. Ardından iki zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya bir trabzan yaptım. Araya üç zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Dördüncü kutuya girdim. iki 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 kapattım. Ardından iki zincir çektim. dört boncuk aldım. Sabitledim. Boncuğu arkaya alarak ardından iki zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya bir trabzan, iki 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 kapattım.
Yine araya üç zincir, iki sefer tığıma doladım. Dördüncü kutuya girdim. iki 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 kapattım. Ardından iki zincir, dört boncuk aldım. Bu şekilde arkaya alarak ardından iki zincir çektim. Tekrar iki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya ikinci trabzanı iki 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 kapattım. üç zincir, iki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutu, dördüncü kutuya girdim. iki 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 kapattım. Ardından iki zincir, dört boncuk aldım, kapattım. iki zincir çektim. Yine iki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya aynı şekilde bir trabzan. Bu şekilde ilk sıramız, çeviriyorum. İlk olarak bir sık iğne giriyorum. bir iki üç zincir çektim. Dörtlü boncuğun arasına girdim. Bir sık iğne kapattım. üç sefer tığıma doladım. Aradaki üçlü zincire girdim. iki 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 kapattım. İlk olarak üç zincir çekiyorum. Bir sık iğne girdim. İlkini üç zincir çekiyorum. Bu şekilde belirginleşsin diye tekrar iki zincir çekiyorum. Girdim. iki zincir girdim. üç dört beş altı yedi yedi sık iğne pipirik girdim. Bir sık iğne araya girdim, kapattım.
Sıradaki boncuğun dibine girdim. Bir sık iğne kapattım. Ardından yine üç zincir çektim. Dörtlü boncuğun arasına girdim. Bir sık iğne kapattım. üç sefer tığıma doladım. Aradaki üçlü zincire girdim. iki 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 kapattım. Yine ilk olarak üç zincir çekiyorum. Ardından iki zincir çekiyorum. Bu şekilde yedi tane pipirik giriyorum. yedi taneyi tamamladıktan sonra yine aynı yere bir sık iğne giriyorum. Daha sonra boncuğun dibine bir sık iğne girdim. Ardından üç zincir çektim. Dörtlü boncuğa girdim, kapattım. Bu şekilde iki taneyi de tamamlayıp dönüyorum. Modelimi tamamlayıp döndüm. Bakın hanımlar, gerçekten de zarif bir model. Beğendim, sizlerle paylaştım. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Başka bir videoda, başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın.